Merhabalar dostlar, Grand RP'de ofis görevleriyle karşınızdayım. Oyunda en hızlı 100.000 dolar paraya ulaşmanın yolu arkadaşlar. Ve ayrıca siz bu parayı kazanırken bizim ailemize de para geliyor ve bizden de ekstradan 50.000 dolar daha almış oluyorsunuz. Ayrıca bitmedi. Oyunu ne kadar fazla oynarsanız bir hafta içerisinde, hatta yarın akşama kadar arkadaşlar, ailemizde en çok oynayan ilk 3 kişiden biri olursanız Grand Coins kazanacaksınız. Yarın akşama kadar arkadaşlar süreniz var. Dünyanın en iyi GTA 5 roleplay sunucusu ile karşınızdayım. Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server 1'e girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir NPC var. Oradaki NPC'de kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine DNZ yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz. Ve bizim linkten kayıt olan herkese 50.000 dolar para veriyoruz oyun içerisinde. Şimdi ben bu videoda ofis görevlerini nasıl yapacağınızı göstereceğim detaylı. 100.000 dolar parayı çok kısa bir süre içerisinde kazanabilirsiniz. Ofis görevleri nasıl yapılır? Konumuz bu. Şimdi geldik abi, ESC'ye bastık, haritaya geldik. Burada bir A sembolü var, gördünüz mü? Stock Exchange. Şimdi buna doğru gidiyoruz. Bizim ofisimiz var oyunda ve bizim ofis görevlerimiz ile çok hızlı para kazanabilirsiniz. Ve bütün bu ofis görevlerini yapan kardeşlerimiz, mesela hepsini tamamladınız, biz size ekstradan bonus veriyoruz arkadaşlar. Diyelim hepsini tamamladın, kazandın oradan 12.000, 12.000, hani 100.000 dolar kazandın, bütün görevleri tamamladın, yaptın. Bizden de ekstradan hepsini tamamladığın için bizim ailemizden fazladan bonus alacaksınız. Bunu da önümüzdeki günlerde arkadaşlar Discord'da detaylı bir şekilde anlatacağız. Ama dediğim gibi Grand RP'deki en hızlı para kazanma yöntemlerinden biri ofis görevleri. Şimdi ofisimize gidiyoruz. Görevleri 3-4 tanesini yapıp size örnek olarak göstereceğim. Arabamızı şöyle bırakalım. Burada arkadaşlar aracımı da kapattım. Buradan içeri giriyoruz. Girdikten sonra burada abimiz var. Steve Money. Bu abiye geldikten sonra I would like to know more about the office. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Sağ tarafta olan buna tıklıyoruz. Sonrasında şu sağ yukarıdan arkadaşlar State Office çıkacak. Böyle bir yer. Buna tıklıyoruz. Buraya arkadaşlar bizim ofisimizi bulabilmeniz için Enter Office Number diyor ya. Buraya 15077 yazın ve enterlayın. 15077 yazdıktan sonra bakın bu şekilde Easy Money, Easy Task, DNZTR ofisimiz çıkıyor arkadaşlar. Buradan kontrata tıklıyoruz ve ofisimize geliyorsunuz. Görevler açılacak. Ben zaten içerisinde olduğum için bende olmadı. Şimdi görevler bu şekilde karşınıza çıkıyor. Şimdi ilk görevde yarış kazan diyor. Herhangi birine offer yarış sunu. Hatta bu en kolay. Mesela bir tane arkadaşınıza gidin, yarış sunun. Birazdan nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Kazanın 1000 dolarlık da şey yapın, bahis yapın diyor.
12.000 dolar sizin olacak. Bir tane çilek sandığı bul diyor, 12.000 dolar sizin. Arenada 30 kişi öldür diyor, 12.000 dolar sizin. Miner Shop'ta yani madencilikte 50 kere kaz diyor. 50 kere kazdığın zaman 12.000 dolar. Bir tane Battle Pass görevi yap diyor. Bir 12.000 dolar daha. Bir tane de Scrap Metal bul diyor, 12.000 dolar. Mesela en basitinden Battle Pass görevi yap diyor. Onu yapalım ve bir tanesine de yarış mesela davet edelim. Onu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Önce size yarışı göstereyim. Bu arada bu görevler her gün değişiyor ve çoğu da çok kolay görevler arkadaşlar. Korkmayın yani yapmaktan, birçoğu kolay yapılabilir görevler. Mesela aracımızı aldık. Dur önce kilidini açalım. Birine yarış daveti atacağız ya. Ofis görevleri için. Geldik abi ama önce şoförün yanına gitmemiz lazım. Böyle geldik abi. G'ye bastık. Setup Race diyoruz. Bakın buradan yanımızdakini seçiyoruz arkadaşlar. Ne abi bu yanımızdaki? 341 987. Mesela ne 331 725. Ha bunu yapalım. Next diyelim. 1000 dolarda bahis koyduk. Marker'da koyuyoruz arkadaşlar. Marker çok yakına koydum. Ondan sonra teklif verdim. Şimdi başlayacağız. Haydi bakalım. Başladık şu an. Tabi motor bizden <laughs> önde gitti. Motor önde gittiği için abi büyük ihtimal o kazan. Oha ne kadar hızlı gidiyor. 1000 dolarımı aldı bu arada. Görevi de tamamladı. Ben şu an yarışı kaybettim. Eğer kazansaydım ilk ofis görevi bitecekti. Çok basit yani. Mesela bir tane Battle Pass görevi yapalım. Ondan doğru göstereyim. Yani bu şekilde insanlara yarış sunuyorsunuz. Geliyorsunuz G tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Setup Race ve kimle yarışmak istiyorsanız onunla yapıyorsunuz. Gayet kolay bir görev. Arkadaşınıza yapın, birbiriniz kazanın. İkiniz birden kazanmış olursunuz. Şimdi Battle Pass'te bize ne diyor? Bakalım. Battle Pass'te kolay bir görev var mı? Geldik M'ye bastık. Assignment dedik. Çiçek ver diyor. Get a tattoo. Mesela dövme yap diyor. Çok kolay arkadaşlar bu. Mesela oteli ziyaret et diyor. Battle Pass görevini de yapabilirsiniz. Acayip kolay. En basitinden oteli ziyaret et var. Oteli ziyaret edelim. Otel burası.
Not nice.
Yani en kolay yapabileceğiniz görev arkadaşlar. Hatta şunlarla bir yarışta yapayım mı? 359 269 ile yarış yapalım arkadaşlar. G'ye bastık. 359 269 dur gitme. Evet 1000 dolarlık bahis. Ve ondan sonracığıma şuraya marker koydum abi. Kabul ederse başlayalım. Evet. Arabası da tırt. Büyük ihtimal geçerim ben bunu. Evet başladım. Şimdi geçeceğim büyük ihtimal ve şimdi örnek olarak ofis görevini tamamlamış olacağız. Yani arkadaşınıza da yapabilirsiniz. Herhangi biriyle de yapabilirsiniz. Bu sadece örneklerden biriydi dediğim gibi.
Evet, geldik ama şu an yanlış yoldan girdim hacı. Şu an çok yanlış yoldan girdim valla. Nereye işaretlemişim abi ben? Yuh. Doğru mu işaretledim <laughs> acaba? Evet, kazandım. Otele gittiğimiz an ofis görevi kabul olacak ve ofis görevini tamamladığınızda alttan bildirim çıkarak anlayabilirsiniz. Şimdi göstereceğim size gelen parayı da ofis görevinde ve tekrardan dediğim gibi bakın bu ofis görevleri çok önemli arkadaşlar. Ailemizin para kazanabilmesi için, yani benim para kazanıp size çekiliş, işte araba, ev falan verebilmem için bu ofis görevlerini tüm aile üyelerimizin her gün yapması gerekiyor. Sizin yapmış olduğunuz ofis görevlerinden ben de para kazanıyorum. O şekilde param birikiyor. Yani başka bir gelir kaynağımız yok arkadaşlar. Bir de Grand Coins'e sandık açıyoruz. Oradan geliyor. Başka da bir gelir kaynağımız yok. O yüzden ofis görevlerini mutlaka herkes yapsın arkadaşlar. Çok önemli. Benim de para kazanabilmemiz için ailemizin. Evet, otele girdim. You have successfully completed office assignment. Bu şekilde ofis görevlerini tamamladığınızda arkadaşlar altta bildirim geliyor ve para da sizin oluyor. Otele de gelmeyeli bayağı olmuştu. Bu arada otelde ATM'ler de var. Buradan ATM'den de arkadaşlar kullanabilirsiniz burada. Faturalarımı ödeyeyim. Mesela 13.500 dolar faturam gelmiş. Evi buradan ödeyebiliyor muyum bakalım. 4 günü kalmış. Buradan 26 günlük daha ev faturamı ödeyeyim abi. Ödeyemiyorum. 3 saat oynaman lazım bu hafta diyor. Maalesef bunu ödeyemedim. Ondan sonra başka neyim var? Başka da bir şey yok sanırım. Bu ne? Charity ne? Ha, buradan belediye bağış yapabiliyorsun. Al sana 1000 dolar. 1000 dolar bağış abi al. Sadaka olsun. Ah. Donate yaptım. Bu kadar zenginim. Belediyeye bağış yaptım. Bu ATM'yi bile soyabiliyorsunuz. Roben ATM. Otelin içindeki ATM'yi soyabiliyor muyuz? Hiç denemedim ama. Şu an 34 milyon dolarım var. 10 milyon dolarda keşim var. Toplam 44 milyon dolarım var. Bakiyemiz arkadaşlar, ailemizin bakiyesi 44 milyon dolar şu an bendeki ve ailedeki para. Bunu 200 milyon dolar yapmamız lazım. Çünkü iş yeri satın alacağım. Güzel bir iş yeri de 200 milyon dolardan aşağı yok maalesef, 150-200'den. O yüzden tekrardan söylüyorum, ofis görevlerini yapmanız çok önemli. Hem siz 100 bin doları kısa bir sürede kazanın diye hem de bizim ailemize para gelsin diye ofis görevleri bu yüzden çok önemli sevgili dostlar. Okey. Hepinizi ofis görevlerini yapmaya davet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.